Evet arkadaşlar, bir terapi uygulamasına hoş geldiniz. Şu anda arkadaşımızın boynu çok ağrıyor. Boynunu öne doğru indir. Bu şekilde ağrı var mı?
Var.
Geriye at. İyice boynu geriye at. At biraz. Var mı şimdi ağrı?
Var.
Tamam. Kolunda hangi tarafını ağrıyor? Sağ, sol. Kollarında hangi taraf?
Kollarımda böyle bir ağrı yok.
Tamam. Boynunda düzleşme var. Onlara bir bakalım. Allah'ın izniyle ağrılarını gidereceğiz. Şimdi uzan oraya.
Tişört çıkarmama gerek var mı?
Çıkar. Çünkü iyi at. Kollarını geriye at. Kafanı yan çevir. Dur. Biraz açacağız. Biraz yakar. Bak şurada. Gördün mü? Kafanı öteki tarafa çevir. Bir daha. Şimdi az bana gel. Az bana doğru gel. Tamam. Şu kolunu bırak bana. Kafanı yan çevir az. Heh. Duyuyor musun? Tamam. Bunu bırak. Bunu ver bana. Duydun mu? Tamam. Şu kolunu da bırak. Şimdi şöyle dönder. Şurada. Öyle bekle.
Bir derin nefes al. Ver. Bir daha. Bir daha. Tamam. Kafanı tek tarafa çevir. Biraz ağrıyacak ama geçiyor. Duydun mu? Şimdi rahatladın mı? Şimdi kafanı bu tarafa al. Ayaklarını oraya uzat ortak.
Geri mi döneyim?
Tamam, kafan buraya gelecek. Sırt üstü yat. Sırt üstü. Ver bana. Gevşet. Gevşet. Ne oldu? Şimdi kalk. Bir dakika dur. Bir dakika. Şimdi ağrı var mı burada?
Orada yok.
Burada.
Orada da yok.
Geçti mi? Bekle. Şimdi tamamıyla yerine oturtacağız boynu. Bırak, serbest bırak. Bırak. Serbest bırak. Tamam. Şimdi kalk. Arkan bana gelsin. Şöyle dön. Tamam, bırak. Şimdi burayı da bana bırak. Tamam. Bekle şimdi. Bekle. Tamam. Şimdi kafanı bana bırak. Şu kolunu bana ver. Bırak. Tamam. Bir de buraya gelsin. Bırak serbest. Tamam. Bitti. Şimdi bak bakayım.
Boşandı sanki ya.
Şimdi üzerine tişörtü giy. Bir daha bir konuşalım.
Evet, şimdi arkadaş ne hissediyorsun?
Allah rahatladım.
Öne doğru kafanı eğ. Var mı ağrı?
Var, çok az.
Çok az. Geriye doğru uzat. Şimdi var mı?
Çok az yani, öyle eskisi gibi ağrımıyor yani. Sanki bıraktı.
Tamam. Tamam, şimdi şu var. Yarın değil, evvelsi gün bir daha geleceğim, tamam.
Tamam.
Bir daha bakacağız. Şu anda açlık, rahatlık, bir rahatlık hissediyorsun. Yarın değil, evvelsi geldiği zaman dişleri yerine getireceğiz. Yani hafif sinire dokunuyor ya. O sinire dokunmayı alacağız.
Tamam.
Tamam. Hadi geçmiş olsun.
Sağ olasınız.